Mert sanki yani sütten çıkmış ak kaşık, hiçbir şey yapmamış. Sadece ben o beş taneyi söylemedim diye ee, ben suçlu oluyorum onun gözünde. Kardeşim zaten o beş tane çıkmasa da zaten senin e, biber dolman çıkmayacaktı.
Peki ben şunu söyleyeceğim sana Sercan. Sen şunu çok net biliyorum deyip inen bir Cansu var. Bizde İlhan bu yemeği hiç yapmadı. Cansu tekniğini biliyorum dedi. İlhan puan aldı. Ve Cansu kaybetti. Neden on kişiden bir kişi Cansu'ya oy attı? Ben sadece bunu merak ettim abi. Tamam, Çağlar abi dolmanın sayısını duymadı. Ve bana göre en zor yemeklerden birini aldı. Soğan dolması teknik gerektiren zor bir yemek.
Almasaydı.
Yani ne demek almasaydı Sercan? Sen alsaydın o zaman.
Canım benim kaptan, bak şimdi, şimdi kaptanlık değerlendiriyorsak eğer Çağatay, bundan önceki haftalarda Sercan kaptandı.
Tamam.
Son on dakika, bir saniye bölme konuşayım.
Tamam.
Son on dakikada çıkacak ciğeri aldı mı bu adam kendine? Niye aldı?
Tamam.
Niye sence Sercan on dakikada çıkacak olan ciğeri aldı?
Peki ben sana şunu söyleyeceğim.
Bak bir cevap ver, niye almış olabilir?
Tamam.
Son on dakikaya kadar takımla ilgili yapılacak bütün işi gücü yapıp dolanıp herkesin sayısını kontrol edip tabağını kontrol edip bilip bilmediğini yan tarafa bakıp brief verebilecek şekilde bir adam olsun diye aldı. Şimdi oradaki en teknik yemek soğan dolmasıydı. Yedinci sıraya koydu kendini bir. Teknik yemeğe koydu iki. Ön tarafta şimdi zeytinyağlılar çıkıyor arkadaşım. Enginar çıkmama şansı var mı? Bir düşün yani bunu. Ya bu çıkacak. Alsaydı enginarı, hadi Sercan aldı geçti. Çağlar yapamaz mıydı? Alasını yapardı. Daha teknik birini koysaydı, Cansu'yu koysaydı soğan dolmasına. Bu kadın senelerce bu işlerde çalışmış. Hadi ben sarmayı yapamadım. O ayrı konu. Kendimi tartışmıyorum da. Yani şimdi oradan karşı taraftan buradaki ta- kaptanın tekniğinin doğruluğunu, yanlışlığını yani çok şey yapmıyorum yani. Bence birazcık farklı açıdan bakıp farklı yorum yapıyorsunuz. Çağlar'ın orada bence soğan dolmasını almaması gerekirdi. Çünkü hem çok teknik hem uzun sürüyor. Eylül'ü karşısına aldı. Evet, Eylül çıkardı ama Çağlar belki onu daha hızlı bir şey alsaydı daha doğruydu. Bence. Cibesi alsaydı.
Tamam, ben şunu söyleyeceğim. Belki adam e, Sercan dedin. E, Sercan kaptan oldu. İlk düelloda yemek çıkaramadı. Kaybetse takım Sercan'ı mı atacak?
Ya nasıl bak, ben sana Sercan'ın o günkü aldığı konudan bahsetmiyorum.
Ben de sana bunu soruyorum.
Ben neden teknik olarak hangi hangi yemeği neden alması gerektiğini
Yemek çıkaramadı. Yemeği değerlendirmeye almadı.
Ben hatırlamıyorum Çağatay kadar.
söylüyorum sana.
Bak yemek çıkaramadı.
Anladın mı? Bak on dakikada pişecek ciğeri aldı adam.
Tamam, bunu cevapla sen o zaman.
Son on dakika gitti tabağını yaptı çıktı.
Belki Çağlar abi de şunu düşündü. Teknik düşündü. Ben bu bir sayıyı Eylül'e veririm. Takımımı yönetir. Kaç kere Sezer yanına geldi Çağlar abi? Gelmedi mi abi? Dolaşmadı mı adam?
Bir.
Geldi bir iki kere geldi.
Benlik bir şey yoktu.
Ben de gördüm, adam
Biraderim benlik, benlik,
Abi gelmesi bir şey değil, gelip ne yaptığı
geziyordu abi.
Ya sen de
önemli olan.
bak benlik bir iş
bizi mi
Tamam abi.
yok.
izledin be kardeşim?
Abi ben de gelirim bak her şey yolunda mı yolunda tamam demek kaptanlık bu mu kanka?
Allah Allah.
E tamam, ne yapacak? Senin dolmanı dolduramaz ki Mert.
Onu diyorum ben de zaten.
E tamam, gelip motive edecek.
Emin olacak sayısından belki emin olacak.
Eylül gelip bize bir şey, Eylül geldi her şey yolunda mı? Gitti. Aynı şeyi bize de Eylül yapıyor.
Bu motivedir zaten. Destektir.
Ona ihtiyacımız yok ama motiveye. Beş tane dolma koymaya ihtiyacımız var bizim oraya.
Senin o dolmayı yapmaya ihtiyacın vardı birader.
Ama bunu dinlemen lazım o zaman Mert'ciğim.
Ya Çağatay, ben bunu zaten en başına söylüyorum.
Sen o dolmayı da yapamadın.
Tamam.
Zaten hala konuşuyorlar şefim. Ben de bir söz alabilir miyim?
Tabii.
Şefim yani olay olmuş, olay bitmiş. Yani susmak istiyorum zaten. Düşürmek istemiyorum hiçbirini.
Ama bunları tartışmazsak sonuca ulaşıp takım toparlanmıyor.
Lakin evet, evet, evet. Evet şefim doğru söylüyorsunuz. Şefim ee, dün zaten...
Ya takım diyorsun ki biz kaptanda memnun değiliz yani.
Şefim şunu söylemek istiyorum. Memnun değiller. Ben de şöyle bir açıklama yapayım. Ee, hepsini istediği yere gönderdim şefim. Ben kendilerine de sordum. Eğer dedim benim e, düello seçmelerimde, karşılaştırmalarımda bir sıkıntı var mı? Herkes dedi hayır. Çok güzel. Doğru muyum arkadaşlar?
Doğrusun abi.
Herkes dedi çok güzel, sen takımı yani yönetme derken çok güzel
Ben söyledim kendine niye soğan dolmasını aldın diye.
Soğan dolması zaten saçma bir.
e, karşılaştırmayı aldın.
Gizem yanlış diyor.
E, Gizem yanlış diyebilir. E, bir tane çıkıyor şefim. Biri çık, bir şey çıkıyor yani. Bir meyvede her zaman bir tane şey var yani. Bu onu da kurtaracağız.
Çürük mü demek istedi?
Şöyle bir şey var şefim.
Göreceğiz bakalım kim çürük.
E, ben takıma sordum. Takım bana gayet dedi ki ne? Güzel sen e, karşılaştırdın. Sıkıntı yok. E, Mert'e benim vermemi de açıkladım.
İnsanların hatasını kabul etmemesine çıldırıyorum ya.
Gizem'e de açıkladım. Çok istediler, el kaldırdılar. Yani yaprak sarmasını yapamıyorsa zaten e, Sercan da bunu söyledi Gizem'e. Yapamıyorsan zaten gibisine bir şey söyledi. Ben hani Sercan şimdi onunla olabilir. E, Mert'e söylüyorum. Mert
Beş yaprak sarma yapamıyorsan aşçı değilsin dedi.
öyle bir şey söyledi. Neden ona hiçbir şey söylemiyor şefim? Ben o kıza hiçbir şey söylemedim.
Bana gayet söyledi, arkada mahvetti beni zaten.
Yo, önde de söyledim.
Burada söylesin o zaman, burada. Burada
Önde de
Önde de söyledi,
söylesin.
söyledim.
burada da söyledi abi.
Burada söylesin. Burada bir şey söylemedi. Ben bir oy verdim. Bir oy verdikten sonra e, yanıma geldi, ben senden özür dilemiyorum diye bir tepkiyle geldi. Şaşırdım ne olduğunu. Şaşırdım, vallahi şaşırdım yani.
Hata ettim abi, özür dilemeyecektim başta.
Hayır. Ondan sonra konuyu kapattık. Tamam güzel.
İşte hak ediyor çünkü, anlıyor musun?
Yani ben anlıyorum onun içindeki kötü olmadığı bir şeyi anlıyorum. İçi kötü değil. Bir anda hani gerginlik olabilir. Ben de sinirleniyorum. Ama Mert'e geleyim. Mert sanki yani sütten çıkmış ak kaşık. Hiçbir şey yapmamış. Sadece ben o beş taneyi söylemedim diye ee, ben suçlu oluyorum onun gözünde. Kardeşim zaten o beş tane çıkmasa da zaten senin e, biber dolman çıkmayacaktı. Sen zaten o biber dolmayı böyle böyle yaptın. Ben, ben istiyorum, ben istiyorum dedin. Anlatabiliyor muyum? Biz seni öyle yolladık. Ben onu garanti sayı gördüm. Ben onun için sana verdim oyumu. Ki e, sadece ben vermedim. Dokuz kişi sana oy verdi. Neden sen hala beni konuşuyorsun?
Bence şu an bunları konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Artı olarak sen bizim kaptanımızsın, sen bizim başımızda durmalısın, güçlü olmalısın. Senin bunu yapmana ihtiyacımız var. Gerçekten ama böyle.
Ama halının altına
Ve şu an biz o karşı takımın e, ekmeğine yağ sürüyoruz. Onlar orada eğleniyor. Onlar orada e, biz diyor, diyorlar ki o bunlar zaten düştü, biz bunları alırız diyorlar. Bak arkadaşım lütfen bunların ağzına bu lafları verme. Gizem ne demiş, ona demiş, bu dememiş. Şu an bunun hiçbir önemi yok. Biz bu oyuna odaklanacağız, biz bu oyunu alacağız ve bu şekilde bugünü kapatacağız.
Bravo.
Bu kadar. Kırmızı. Lütfen.
Seçilmeyen yarışmacı ve pota giden takım motive etmeye çalışırken karşı takım akışıyor. Gerçekten çok enteresan bir hafta bizi bekliyor. Ama şimdi iki takım da ikinci de, takım oyunu için başarılar diliyoruz.
Bravo.
Evet, şimdi bir takım oyunu oynayacağız. Tabii ki kaptanların etkisi dünden daha da fazla olacak. Çünkü ekip olarak oynayacağınız bir oyun olacak. Var mı tahmini olan bugün ne vardır yemeklerde?
Hadi Onur, hadi Onur.
Çay saati yoktur artık şefim.
Tahmin yapamadık şefim, böyle koymuşsunuz kartları.
Şuraya geldiğimiz günden beri herkes çay saati diyor.
Ha, kim söyledi?
Beş haftadır yani. <laughs> Çıksın da rahatlayalım artık.
Onur diyor ki yakalayamadık kağıtları böyle yapmışsınız diyor.
Ya, e, e, yani senin için yaptık, haberin olsun Onur yani.
Vallahi bir şey söyleyeyim.
Onur'un gözler keskin.
Ben e, yıllardır çok istediğim bir konsept bu. Kaç sefer söyledim yani.
Yani ilk defa mı oluyor yine?
Bu konseptin olması güzel olacak bence.
İlk defa. Harika.
Beş, şaşıracaklar.
Evet.
Var mı tahmin olan kırmızı?
Şaşırtmaya devam edeceğiz.
O zaman gelsin tadım masası.
Hiç fark etmiyor.
Ağır sağlam bak.
Ne olduğunu söylemeyeceğiz, bakalım bulabilecek misiniz?
Şefim yedi ada yedi ülke mi? Yok.
Bugün biz çok mutluyuz.
Ne olabilir?
Hint yemekleri.
Portakallı ördek Hint yemeği, öyle mi?
Her yerde inti yapıyorlar şefim yani. Ev yemeği.
Fransız Hint karması yemekler. Var mı tahmini olan?
Ne oldu? Dünyayı gezdiydin. He.
Baharat kokulu ülkeler yemekleri.
Baharat kokulu ülke.
Bakın birkaç tane böyle bir orta orta şey var, görüyor musunuz?
Baharat kokulu ülkeler mesela güzel. Var mı? İle, bunu ilerletin bence.